Bu ne? Kemer balığı. Ne kemeri? Antalya kemer mi?
Ne kadar komik.
Ay, kemer balığını tuttum. Yürürken çok aşırı kıvırtıyor. Ve yan yan yürüyor, biraz değişik Hanzo gibi yürüyor ama. Şu manzarada bir sevgilim olsaydı onun şu an kafasını kuma sokar. Herkese merhaba arkadaşlar. Stranded Deep'in ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Şu manzarada bir sevgilim olsaydı onun şu an kafasını kuma sokar. Merhaba yengeç. Ben Behlül. <laughs> Espriyi anladınız mı arkadaşlar? Ben Behlül yengeç. Hani yenge.
Yenge, yenge.
Yengecim, anladınız? Yürürken çok aşırı kıvırtıyor. Ve yan yan yürüyor, biraz değişik Hanzo gibi yürüyor ama. Ateşimizi tekrardan ilkel bir şekilde elimizi kızarta kızarta yakıyoruz. Böyle yapınca var ya uf. O kadar ki çok eliniz aşınıyor, 31 çekemiyorsunuz. Ama bir şey yemek için bazı şeylerden vazgeçmek gerekir. Ben çok aç olduğum için mecburen 2 güne kadar 31 çekmeyeceğim. Onun yerine sardalya pişireceğim. Ya aslında benim niyetim hamsi tava yapmaktı ama öyle olmuyormuş, ne yapak? Tava mı var ama yok. En iyisi gene böyle ilkel bir şekilde yiyelim. Bu ne? Kemer balığı. Ne kemeri? Antalya kemer mi?
Ne kadar komik.
Ay, kemer balığını tuttum. Ha bir de size bir şey göstereceğim. Bende pipi bitkisi varmış. <laughs> Pipi bitkisi. Pipi yarrak bitkisi. Kemer bir panzehir yapmak istiyorum. Şu an yapabilirim.
Amına koy.
Zehirlenmişim ya, konuşamıyorum amına koyayım. Panzehir yapmak için de 3 level olmak lazımmış. 3 level'da değilim. Öleceğim o zaman amına koyayım.
Bana ne amına koyayım.
Reise bak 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 bak, bana doğru geliyor ha. Neyse ki burası şey sudur, sık sudur ya. Götü yemiyor gelsin. Karada sikerim oğlum. Sen denizlerin kralıysan ben de karanın kralıyım. Hatta ismim karanın kralı. Tek korkum fırtına mırtına çıkmasın. Baş edemem çünkü bilmiyorum.
2 seconds later.
Yeminime çok pis bir fırtına geliyor. Şimşek çarptı. Ağacın altına gitmeyeyim. Ne yapayım amına koyayım? Ben nerede sığınağa da girmeyeyim amına, şimşekten nasıl kaçabiliriz ki? Kumun altına mı saklanam ne? Anam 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 anam. Biz bu fırtınadaki ateş gibiydik. Hep söndürmeye çalıştılar. Ama yüreğimizdeki acı bizi hep diri tuttu. Vay be, bir de sonunda da şimşek çarptı ya. <laughs> İnsan oyunun mantığına... Aha dur dur, sikerim oyunun mantığını, dur. Kuş geldi sonunda. Bugün fırsat bizimdir dostlar. Ya Allah ya Bismillah. Lan lan tam zamanında kaçtı ya.
Aa, mızrağım da kırıldı. Tüh, Allah senin gibi kuşun belasını versin. Ulan sen var ya bir gün düşersin benim şeyime. Sen ne malda yaptın da hemen kırıldı ya. Allah belasını versin ya. Ulan dün ben burada bir yerde yengeç öldürmüştüm. Nerede o ya? Cesedi yok mu onun? Aha.
Aynanın arkasında kim var?
Ama keyfine bir tane de öldüreceğim. Gel yengeççim, bugün de seni kızartalım sabah kahvaltısında. Arkadaşlar ben şu an var ya krallar gibi. Hanginiz kahvaltıda yengeç yiyebiliyorsunuz?
Ben tabii ki.
Hanginiz?
Ben tabii ki.
Ben de dahil. Adam adada amına koyayım hepimizden lüks yaşıyor. Yengeç bacağı yiyorum her gün. Yanında Hindistan cevizi. Ha, tek eksiğim ne? Tuvalet kağıdı yok. Kumla siliyorum, kumu dolduruyorum. Sonra su mu orası karışık, size anlatırım sonra. Evet, 1 artı 0. Hatta 1 hatta 0. Ama en azından yani en azından sıcak bir yuva derler ya. Yani kapısı kapalı dört duvar da değil aslında. Bu ne biçim bir ev bunu? Ama yine de iyi. Bence gene de tatil köyleri için harika oldu. Bu da böyle kapı gösteriş için böyle koydum. Çok güzel oldu. Aklıma bir şey geldi. Hani ben bu sığınakta uyuyorum ya. Diyorum ki sığınağı bu villanın içine mi alsam hem daha korunaklı olur. Gerçekten alınabilseydi alacaktım ama bir türlü bulunamadım. Ve tutup çekilmiyor bu sığınak. Yani iki tane evim oldu gibi. Bu benim için ne? Misafirim olursa bir gün deniz kızı ya da herhangi bir korsan.
Olur olur.
Ağırlamak için ben bunu yaptım ya. Hatta ola ki sert bir fırtına çıktı gene dururum. Şu an bu fırtınalar daha sert değil. Daha fırtına görmemişsiniz. Amına kodumun güvercini kim? Ulan yine değmedi ya. Yine kırıldı ya. Ne saklı ürünsün sen ya. Bir dakika rahat durmuyorlar ki. Ben bunlara kuş tuzağı hazırlayacağım ya. Anca tutayım. Yoksa kuşları tutmam mümkün değil. Yem koyuyorsunuz arkadaşlar. Biraz Hindistan cevizi. Aptallar onu yerken tuzağa düşüyor. Onu yapacağım. Ama o biraz maliyetli. Onun yerine o güne kadar aptal yengeçlerle beslenelim. Onu bile yakalayamıyorum ki. Bari bu yengeci şekilli bir şekilde avlayayım da kendime olan özgüvenim geri gelsin. Aa. Evet, vuramıyorum. Gel buraya. Amına koyarım seni. Bir de bunlar kuş beyinli diyorlar ya, çok aptal hayvanlar. Henüz gelmediler ama. Amına koyayım, yaklaşık saatlerdir bekliyorum. Hiçbir şey de olmadı. Arkadaşlar martılar normalde etle besleniyorlar. Siz bakmayın bizimkiler simit ata ata hayvanın şeyini, genetiğini bozdu amına koyayım. Normalde asla böyle şeyler yemezler. E ne yapsınlar bizimkiler de artık kuru ekmeği eyvallah çekiyor. Helal olsun. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Oh.